Anne ve babamın bilmediğini düşündüğüm şeyler testi yapıyorum. İlk şeye bakabilirsiniz.
Bakayım mı?
Bak hadi.
Aa, smoothie. Şey, hayır. Hayır. Matcha.
Fıstık suyu gibi duruyor.
Matcha.
<laughs>
Annem kazandı şu an maça. Evet, ikinci görüntümüz, buyurun.
Bisikletin şeysi böyle. Tekerleğindeki şeysi. Bisikletin.
Hani böyle gibi. <laughs>
Oyun platformu Steam'in logosu. Platformu.
Yani biz oyun mu oynuyoruz oğlum?
Tanımıyorum ki ben onu ya.
Buyurun.
Bu o şey vardı ya, Uçan Ev filminin şeyi. O da uçuyor, bu da uçuyor.
Hayalet avcılarındaki bir şey mi?
Fortnite oyunundaki otobüs. Evet, buyurun.
Kim bu?
Baba, belki senden bir şey çıkabilir burada. Elime bir mamül geçti.
Şey yapıyor. Hayır.
Aa şey, saatçi şey.
Evet, Ersan Diamond'tı.
Ha, Ersan Dayı.
Annem hala 1-0 önde. Devam ediyorum. Evet.
Bilmem lazım. Bakıyorum. Golden Goose.
Golden Ghost. Hayır ya.
Babamın Golden Goose'u bilmesi. <laughs> Buyurun.
Baktım Iron Maiden.
Şarkıcı bu adam.
Yani ama çok iyi bir. Küçüklüğüme inin.
Smackdown, Smackdown.
Undertaker.
Undertaker doğru cevap, Hakan Uzunboy. Undertaker'ın adını nasıl hatırladı? Babam önde 2-1. Anne, bunu bilip beraberlikle bitirebilirsin oyunu.
Bilemez.
Gönderdim.
Sensin bu. Senin ağzın bu. Murat Kurtaran mı ya? Sen değilsin bu ya.
Yok, Mert bu.
Hayır Murat.
Murat Kurtaran'ın ağzıyla annem son anda beraberliği yakaladı.
Ben Undertaker'ı biliyorum ama Murat Kurtaran'ı biliyor. Yani aradaki ezikliğe bak yani.
Ezikliğe bak.